Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Amongus oynayacağız. Hemen geçelim. Oyunumuza geçelim yani. Bu arada abone olmayı unutmayın. Heh, tamam. Hadi bakalım. Neredeyiz lan biz? Uhu. Bak şimdi impostor olacağım. Impostor! Ne oldu lan impostor? Impostor! Oh, ne oldum lan? Impostor. Ne olmuşum? Impostor. Ne olmuşum? Impostor. Ne olmuşum? Impostor. Birazcık delileştiğim için arkadaşlar. Bir dakika. Security nerede? Security, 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 security. Heh, şurada. Gidelim şuradan. Security. Biz şuradayız. Security şurada. Gidelim. Burası. Bizim agalardan biri öldürmüş. Ben ne yapıyordum? Kurdeşen döküyordum. O iki kişi nanay. İki kişi nanay. Banana. Aman. Dur. Halis RFN. Halisdrfn en iyi kanal halisdrfn. Report. Ha, reportmuş lan bu. Lan lan vereme. Oh. Bir verdim. O herkes bu. Lan gerçek impostor o yok. Aa, hakikaten gerçek impostor gitti. Bakayım. Bir dakika, hakikaten her gerçek impostor gitmiş. <laughs> Sab. Bir dakika.
Security bura mı? Bir dakika. Security. Şöyle. Nerede şimdi? Acaba neye bakıyorum yani? <laughs> Oy oy. Oy oy. Burada bir sürü adam var, öldüremem. İnşallah birini öldürürüz. Burada birini öldürecek var mı? Öldürecek, öldürülecek. Öldürülecek, öldürülecek, öldürülecek. Yok. Hadi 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 hadi. He şeymiş lan bu. Öyle. Bu ne lan? Neyse. <clears throat> Oha, oha, what the hell? Yani ben, what the hell? Bir yoksul hakkında, bir yoksul hakkında, bir yoksul. Tamam. Kendime veriyordum. Veremedim ki zaten herhalde. Lan ben kaldım. Ya ben kaldım bir tek. Ne yapacağım? Ne yapacağım ben tek başıma? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kill yapamıyorum.
Report. <laughs> Sessiz oynuyorum arkadaşlar yani dur. Dıbı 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 dıbı. Lan. Dıbı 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 dıbı. O yüzden Lan! Lan! Aha. Aha. Ah. Senin ben. Ben de hepsi bu botlar yüzünden de. Vallahi hepsi bu botlar yüzünden. Ya nasıl? Bir de 3 imposturduk. Adama bak lan. <laughs> Allah'ım inşallah tekrar. Bismillah, İnşallah tekrar impostor olalım. İnşallah impostor, inşallah. İnşallah impostor olalım. İnşallah, inşallah, inşallah impostor olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Heh, doldu. Adam ne oluyor? Uzaylı gördü herhalde. <laughs> Üstüne astronot kaskı var ya. Hadi ne olur ben bakmadım. Amelia da yine impostor oldu. Yes. Rabbim. Bu nasıl bir şans?
Adamlar bunun için var ya neler yapıyor. Şimdi gelin lan buraya. Sizi öldürmeye geliyorum. Ça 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 ça. Burada da yok. Aa yok, öldürüyordum. Sabotaja basıyordum. Öldürüyordum. Vallahi de öldürüyordum. Öldürüyordum. Gerçekten sizin bu beyinsizlikleriniz var ya. Sabotaj. Aha şimdi sizin işiniz bitti. Çam. Aldık. Nasıl gidiyoruz biz buraya? Bismillahirrahmanirrahim. Allah seni kahretsin. Hayır. Hayır. Hayır hocam. Hayır. Kim diyor? Kim diyor? Kim diyor? Bir. Tamam. Hayır, hayır, hayır. Ben nanay, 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 nanay. Dur, my imposter, my imposter. He sen. Bak bana verdi. Herkes bana verdi ana. Allah sizin ben. Ulan ben senin sıfatını. Dur. Sabotaj yapabiliyor muyuz? Burada da sabotajlar varmış. Gir gir çık çık. Buradan gir, buradan çık. Buradan gir, buradan çık. Sabotaj, sabotaj. Sabah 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 sabah.
Neyse arkadaşlar, siz sıkılırsınız diye çıkıyorum arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.